Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün eee, ana kucağını temizliyoruz. Şöyle bir katını temizledim. Altı var. Astrolopların olduğu kısmı eee, temizleyeceğim şimdi. Sizinle de böyle bir video çekeyim dedim. Şimdi temizledik. Bunları yerine koyacağım. Hadi bakalım. Lambayı patlatıyorlar arkadaşlar. O yüzden lambayı yakmıyoruz. Ki zaten e, büyüdüler de yani artık. Şöyle bakın. Bunlar biretselerimiz. Kocaman oldular. Bunlar da daha önce aldığımız şeyler. Brahmalar. Kırma astrolop. Şu da kırma astrolop yavrusu. Brahma horozumuz olduğu için. Şu da Wyandotte yavrusu. Şunlar hep biretseler arkadaşlar. Kocaman oldular. Bakın. Ayakları da morarmaya başladı yani. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel bakayım. Evet. Hepsini koyduk. Temizledik arkadaşlar. Burası bayağı kötüydü. Kalabalık oldukları için. Hemen şey yapmışlar. Bakın şu astrolop siyah astrolopun yavrusu yumurtasından. Değişik çıktı. Yani tüyleri böyle ee, biraz Plymouth gibi çıkıyor. Şu kırma, o da astrolop. İkisi siyah astrolop tavuğun yumurtasıydı. Böyle. Şimdi bu siyah astroloplar, e, onların da altını temizleyeceğim. Temizledikten sonra videoyu devam ederim arkadaşlar. Bir maşallah demeyi esirgemeyin. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, alt katı da temizledim. Oraları sildim biraz ama kurumuş. Bir dahakine daha detaylı temizlik yapmış oluruz. Şimdi şunları tutup oraya koyacağım. Bunlar acayip korkaklar. Dur. O blue olan. Bir tane blue var. Hadi.
Korkmayın ya. Evet tamam. Onları da koydum ama korkuyorlar. Birazdan alışırlar. Yemlerini doldurdum aslında ama yeme de geçmediler. Ha, bir tanesi geldi. Şimdi diğerleri de gelir herhalde. Aynen. Yiyin bakalım hadi benim kızlarım benim. Kocaman oldular ya maşallah. Bir tane büyük kafes yapacağım arkadaşlar bunlar için. Çünkü bunları artık çıkartırız ya da salarız yani muhtemelen. O yüzden bunları çıkartacağım buradan. Şimdi önümüzdeki hafta ördek yavruları da çıkacak. Onları da muhtemelen ya buraya koyacağız ya da yeni bir tane yer yapmam lazım. Altı tel. Orada elli küsür tane yumurta vermiştik. dört tane boş varmış. Bakalım şans. Evet arkadaşlar, makine de çalıştı. Muhtemelen sesim yine şey olacak. O yüzden bu şekilde bir video çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Maşallahınızı lütfen esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.